Selamünaleyküm.
Yemin ederim uzun göl. Çok mutluyum.
Çok böyle gezgin tipli olduk bugün.
Evet baksana. Ne yapalım? <laughs> Bu kadar izin veriyordu.
Hallstatt'a geldik. Burada bir otel falan ayarlamadık. Günübirlik geldik. Gece Viyana'ya dönmeyi planlıyoruz. Eğer farklı bir plan oluşmazsa.
Belki de kalırız. Bilemeyiz.
Ve Hallstatt.
Şimdi biz buradan e, gemiye bineceğiz. Yani gemi de tekne mi onu bilmiyorum yani de. Ship karşı tarafa yani Hallstatt'a geçmek için.
Geliyor. Bizi almaya geliyor. Sana özel tuttum. Çok güzelmiş ya.
İnanılmaz tatlı.
Değil mi?
Kocacığım doğum günü hediyeni beğendin mi?
Çok beğendim. Teşekkür ederim.
yirmi vardı sanki, onu verebilirsin.
Var var. Can you help me?
<laughs> yedi euro git gel.
Evet, yedi euro git gel.
Burası sanki daha uyanmamış Murat.
Evet, ilk gelen herhalde. İlk tekne biz miyiz?
Ne bileyim saat dokuz. Hiçbir yer böyle açık değil. Ne kafeler ne bir şeyler.
Şimdi bir tane kahveci bulduk. Yaklaşık beş yüz metre ilerimizde. Ona doğru yürüyoruz.
Murat benim düzgün Hayır Murat hayır.
Gözde montunu giymiyor. Bana taşıttırıyor.
Hayır benim montum şu an beni tutuyor. Murat benim düzgün fotoğrafı. Yani burada tek fotoğraf çekilmek istediğim bir yer vardı. O da o tekneye binmek önce, binmeden önceki yerdeydi. Gitmiş absürt saçma sapan fotoğraf. O yüzden şu an cezalı her şeyi o taşıyor.
Ben sana güzel bir fotoğraf çekeceğim. Aklımda bir yer var.
Hayır, buraya, buraya gelmeden önce tek istediğim şey oydu ya.
Aklın şaşacak.
Oğlum buraya daha yeni geldik.
Aklın şaşacak.
Nasıl, nasıl bir aklında fikir olabilir?
Ben baktım ki buraya.
Nasıl çektim yanıma? Saldırır mı bunlar acaba? Şimdi bu Sea Cafe'ye oturmaya karar verdik.
Çünkü burası benim seçtiğim yer.
Evet, Gözde'nin seçtiği yer.
Murat'ın seçtiği yer çok güzel gözükmüyordu.
Bizim seçtiğimizin bir önemi yok.
Çok tatlı. Masa da çok tatlı değil mi? Çok güzel bir yere bakıyor.
Çok güzel evet.
Şansımıza yani. Murat bana zorla montu giydirdi taşımamak için. Robot gibi yaptı beni.
Sen farkında değilsin de o kürk gibi şey. Burada yağmur yağıyor şu anda. Yarım saat sonra sırılsıklam olacaksın.
Şuraya bak, şuraya bak, Asyalı tutulması. Bak bak bak. bak. <laughs> Hepsi aynı yerde fotoğraf çekiyor.
İnanılmaz Asyalı var. Ve İspanyol.
Sadece Asyalı var.
Asyalı ve İspanyol.
Asyalılar bence on katı şu an İspanyolların. Baksana Asyalı tutulması.
Katı olarak bir şey söylemedim ki. İkisi var burada.
Şurada bir teleferik hattı gibi bir şey var. Murat onu gördü, oraya çıkmaya çalışacağız. Bu arada biz bu sefer evet buranın varlığından haberdardık ama hiçbir şeyini bilerek okumadık. Ne yapılır, ne edilir, ne yenilir, ne içilir dedik ki gidelim. O an canımız ne istiyorsa onu yapalım. Belki bir şeylerden hani eksik yapabiliriz. Hani burada yapılması gereken şeylerden ama biz de farklı şeylerden zevk alarak bu sefer gezmek istiyoruz.
Evet, yorumlarda oraya gitmişken şunu niye yapmadınız <laughs> derseniz eğer bilin ki bundan hiçbir şey okumadık. Sadece bu yerin varlığını bilerek geldik ve bak geziyoruz. Bu gösterdiğimiz teleferiğe çıkacağız. Fakat bu teleferiğe çıkarken şöyle bir şey gördük. Bunun çıktığı yer dünyanın en eski tuz madenine gidiyor. yedi bin yıllık bir tarihi varmış buranın. Ayrıca bunun içinde böyle bir mezar alanları, bir de böyle bir tema oluşturmuşlar. Ayrıca UNESCO'nun da şeyiymiş, e, Dünya Kültür Mirasındaymış.
Şöyle göstereyim.
Biz bir teleferikle çıkalım yukarı, duruma göre bakarız şeyine.
Bakalım nasıl? Evet. Anladığım kadarıyla gezdiriyorlar oraları da.
Evet.
Bir fiyatları öğrenelim, o da önemli.
Ya, tuz, böyle tuz çıkartıyorlar herhalde. Sonra bunu öğütüp Himalaya tuzu diye bize kakalıyorlar.
Ya. Biz Sivas tuzu kullanıyoruz evde, yeterli şu anda bize. <laughs>
Romalılardan mı kalma? Evet, Romalılardan.
Evet evet Romalı.
Bu Romalıların gitmediği yer de kalmamış ha.
<laughs> Roman finds from the excavation in the area of this waiting shelter diyor.
Aa, şu ortadaki ne güzelmiş.
Evet, müzedeymiş bu arada herhalde bunlar.
İkinci, üçüncü yüzyıl diyor.
Replika diyor bunu.
Ha, replika mı?
Evet, bunlar replika herhalde.
Ben, ben de gerçek sandım ya.
Ben, bunlar herhalde gerçekleri müzede olabilir. <laughs> Ben de gerçekse.
Gerçeği müzedeyse aynısı gördük işte.
<laughs>
Şöyle, burada yukarı çıkış aşağı iniş yirmi iki euro. Sadece yukarı ya da sadece aşağı on iki euro. Ben bunun mantığını çok anlamadım. Şimdi o kadar yukarı çıktıktan sonra yani yürüme yolu bile olsa inilmez. Dimdik böyle şey.
Belki yukarıda tesis falan mı var? Bilmiyoruz ki yani bu kalmaya falan.
O da olabilir. Maden yirmi yedi euro.
Sadece hani tek başına.
Bunun kombosu da kırk euro. Ee, fakat iki buçuk üç saat sürüyormuş guide'la birlikte. Onun için bizim o kadar bir zamanımız yok. Biz akşam Viyana'ya döneceğiz büyük ihtimalle.
Sadece yukarıya in çık yapacağız şu an.
Yukarıya in çık yapacağız. Yeah, you can give this one and...
Ya. Murat burada iki arada kadını kekliyordu on euro eksik verip.
Bir de daha demin ben bunu saydım ha.
Saydı saydı kadına verdi on euro eksik. Benim bu arada şu an anksiyetem tetiklendi. Çok bayağı bir yukarıya çıkacağız.
Yeneceksin. Sadece up and down'u aldık. Turu yapmayacağız. Bayağı bir dik çıkıyor.
Ben var ya, ben buna nasıl bineceğim?
Gel.
Ben nasıl bineceğim buna?
Bir şey olmaz, gel.
Murat. Vaz mı geçsek? Aa, alttan da bindi bunlar.
Gel biz buraya binelim.
Bir de aha, ayakta.
Hı hı.
Olur mu? Ama buraya sığmayız ki sen bana şey yap.
Sar sar gir gir gir.
Ben korkuyorum.
Bak dikliğe bak dikliğe.
Çok yüksek.
Ya.
Şaka yapıyorsun. <laughs> Şaka yapıyorsun.
Aşağıya da bununla ineceğiz. Şu aşağıdan geldik şimdi. Çok güzel bir manzara var burada.
Ben şey yapamam. Hayır, tut, şey yapma dur, başım dönüyor.
Gözde'nin alışma sürecinden sonra dışarı çıkabildik. Şimdi karların içinden manzaraya doğru yürüyoruz.
Şuraya göster. Şu görüntüyü. Uzungöl. Yemin ederim Uzungöl.
Ben hiç gitmedim ki Uzungöl'e, bilmiyorum.
Ya ben gittim, yemin ederim Uzungöl'ün görüntüsü. Hani benziyor, birebir aynı değil ama Uzungöl. Bilenler yazsın. Mine tur bence.
Skywalk yürüyebilir misin orada?
Hadi deneyelim ama çok zor.
Tamam.
Yani imkansıza yakın.
Evet, burası şey doğru. Ya sen burada bile beni tutuyorsun. Düz yol burası ya.
Ya dur ya, çok yüksek. Ya bu korkumu yeneceğim ama. Belki şu Skywalk'a belki şey yapabilirim.
Evet.
Birazcık yalan söylemişim. Benim şu an başım dönüyor. Sağa sola bakamıyorum. Beni iyi tut. Şu an dalga geçmiyorum çünkü sağ sol demir. Hani şey. Yapma Allah aşkına yapma Murat bak. Murat! Murat ya yapma. Allah'ım şu korkumdan beni bir öte tut ya.
Orada beni fotoğraf çekeceksin şimdi.
Ya dur bir ben bayılmadan ilerleyeyim de. Tamam ya burada yürürüm, o kadar da değil.
Harbi mi?
Bu burada bir şey yok.
Bırak beni.
Al bıraktım gayet.
Hadi. Git ileri.
Tamam bu kadar yeter. <laughs> Bu kadar yeter.
Çok güzelmiş ama burası.
Lan beni de al yanına.
İyi ki gelmişiz buraya.
Evet.
Burayı da gördük. Şu madenlere doğru yürüyelim mi?
Çok güzel fotoğraflar çekildik.
Evet.
İnanılmaz mutluyum şu anda ben.
İstiyorsan şöyle madenlere doğru bir yürüyelim bakalım.
Alır. Ya buranın yüksekliği vesaire hani direkt bilgi bulamadık. Bir Google'dan kendimiz için de bakalım. Ben merak ettim yani. Daha oha şuranın güzelliğine bak.
Şu en tepe.
Efsane güzel. Dur şeyle çekeyim.
Oraya kadar çıkamayız tabii ama.
Yok yok.
Git ne olur gitme.
Ya Murat, Murat yapma.
Ufak tefek şeylere kızıp gitme.
Ya Murat. Ya, ay, ya bu yaptığın hiç güzel bir şey değil şu anda kocacığım.
Korkuyor musun?
Ama hayır, sen benim anksiyetemi yükseltiyorsun.
<laughs>
Arkadaşlar Murat'ı linç edebilir miyiz bu videoda? <laughs> Bana yaptıkları için.
Bulunduğumuz bölge aşağıdaki Hallstatt'tan üç yüz altmış metre yükseklikte, denizden de toplam sekiz yüz kırk metre yükseklikteymiş. Küçük bir bilgi. Bu kaç kilodur?
Yani ya. on.
Fazla.
Ne o peki?
Şeyi bağladıkları şey.
Ne?
İşte kayaydı, o demirdi falan, kaymasın etmesin diye fazla.
Buralara mı çıkıyorlarmış ya adamlar?
Evet. Bir de o zamanlar böyle teleferik meleferik de yoktu. Ama burada kalıyorlardır. Her gün inip çıkmıyorlardır.
Allah kalsınlar yani.
Şu karşımız arkeolojik alanın başlangıcı ve madenin girişi. Ama girmemekle güzel de bir karar vermişiz gibi Gözde.
Neden?
İki buçuk üç saat.
Yok yok çok uzun yani. Şu an öyle bir vaktimiz yok bizim.
E zaten yorulduk.
Kalsak burada. Evet bir de öldüm yani. Bir de bütün gece yoldaydık zaten. Onun ayrı yorgunluk.
Az önce bak sekiz yüz altmış mı sekiz yüz kırk mı ne demiştim. Ama şurada sekiz yüz doksan bir diyor bir şey için.
sekiz yüz doksan bir. Hayır ama aşağıda ama şeydi. O Skywalk hala bir tık, bir tık aşağıda kalıyor. Belki burası sekiz yüz doksan birdir.
He evet doğru. Doğru, bravo. Gözde, tur start yeri şurası.
Ben daha fazla yürüyemeyeceğim ama.
Biz, ben de yürüyemeyeceğim.
Acaba orada bir şeyler var mıdır peki? Ürün vesaire böyle satılık.
Gel de onunla bakalım.
Hadi bakalım ya, gelmişken şimdi şey yapmayalım.
Çekiyorum.
<laughs> Gülümse çekiyorum.
Vitesi düşür, vitesi.
Hadi hadi teleferiko.
Çek ikiye çek, çek üçten ikiye.
Bana teleferiko.
Bu madenin girişine geldik ama burada da hiçbir şey yok zaten. Madene girmeyecekseniz.
Ha bak bunlar.
Sofra tuzları falan.
Billur kaya tuzu.
Heh. Hadi yiyelim ya.
Haydi.
Bak orada tuz veriyorlar bak.
Bede, beleş mi?
Hediye küçük tuz veriyor ama şeyden turdan çıkan ne veriyor?
Surdan çıkanlara alamadık.
<laughs> Murat'ın peki beleş miyi görünce nasıl koştu?
Çıkalım.
Arkadaşlar işte Murat'ın gerçek yüzünü görüyorsunuz. Beleş deyince nasıl koşuyor?
Bu arada Gözde bak şurada bir bilgi var. Şimdi bulunduğumuz yer sekiz yüz doksan metre ama hemen bunun arkasındaki tepeler
Hı. Oha.
gördüğün gibi bak bin sekiz yüz metre. Ee, Landfried onu yazmamış. Hoheshörn bin beş yüz, o da olabilir.
Landfried bir şey demek olabilir. iki sıfır yedi iki iki yüz dokuz var bak en sağda.
En yüksek, ama en yükseği şu diyor bak.
Ha ben.
Spikeberg iki bin yüz yirmi beş metre.
Daha. Hmm. O nasıl bir çizim? Daha öndekileri daha mı yüksek çıkmış?
O arkada kalmış aynen. O biraz daha önde, diğeri arkada kalmış.
Bunları en son resim dersinde görmüştük. Ben unutmuşum.
Neyse şimdi inişimiz daha rahat ama.
Yuvarlanarak inebiliriz artık.
Yokuş aşağı. Buradan beni yuvarladın mı?
Aynen.
Gideriz. Ayağın kayabilir, dikkat et. Bir şey söylemeye gerek var mı? Ha?
Şelale. <laughs> Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsun. Ben şuradan sonrası gözükmüyor Gözde aşağısı.
Evet çok.
Bir kaysa.
Allah korusun. Aşağı bakınca çok kötü gözüküyor.
Burası da Hallstatt'ın en ünlü marangozunun eviymiş. Çok da güzel bir ev var. En üstte de şurada bir geyik başı var.
Baksana şununla şunun arasında kaldım gibi. O ne? <laughs> Konuşuyor.
Selamünaleyküm.
<laughs> Küçük bir kilise.
iki bin on dörtten beri bu arkadaşmış.
Başkom ne deniyor bunlarda? İmam.
Başıma.
<laughs> Başkons, kompolos bir şey diyorlar ya. iki bin on dörtten beri bu abiymiş.
iki bin dört iki bin on üç arası abi doksan bir iki bin iki, altmış beş altmış sekiz, elli beş altmış beş,
Bak eskilere bak. Şu abi de bizim amcalara benziyor.
otuz beş elli üç.
Eski sanatçılara benziyor bizim.
Evet. Burada belli bir zaman bir şey almış.
Evet bu fotoğraf şey olmuş. Bu da herhalde çok eski.
Bu da bin dokuz yüz yirmi beş yirmi sekiz.
Şimdi böyle çok tatlı küçük bir yere oturduk. Buradan ürün de alınıyor. Çünkü şeyi, oturma yeri çok az.
Şöyle sadece iki kişilik bir oturma yeri var. <laughs> Pizza söyledik buradan. Zaten sadece pizzaları var, tostları var ve tatlıları var. En son bir tatlı da yeriz ama.
Yeriz yeriz, tatlı da yeriz.
Çok şeker bir yer ama.
Bir de çok tam zamanda oldu yani.
Evet, çok yorulmuştum.
Gerçekten dediğim eşek gibi
Ay seni yukarıda çektim bak, o kadar yorulmuşum.
dediğim eşek gibi bayılacaktım.
Kalacaktın.
Şarjlarımız da bitmek üzereydi. Hallstatt gezimizi bitirdik. Şimdi Viyana'ya doğru geri dönüşe geçiyoruz.
Yani bize burada geçirdiğimiz bir gün yetti aslında ama daha çok kalınsa da eminim çok farklı böyle arka taraflarda falan çok güzel sokaklar vardır ama bizim ya madeni hani kenara koy.
Bir gün daha kalsa madene gidilebilirdi mesela.
Burada bence gece kalmak çok tatlı bir şey olurdu. Buranın böyle manzarasıyla falan yatmak çok tatlı olurdu.
Evet, güzel olurdu. Sabah bu manzaraya uyanmak falan çok güzel olurdu.
Aynen. Ama bizim tabii kısıtlı vaktimiz olduğu için biz o yüzden şimdi Viyana'ya dönmek istedik. Biletlerimizi aldık Viyana'ya. Bakalım artık bir sonraki videoda herhalde Viyana'da görüşüyor oluruz.
Viyana'da görüşürüz. Yani günübirlik gelenler için de aslında gelinebilecek bir yer. O kesinlikle.
Aynen, günübirlik de gelinebilir yani. Hani şey diye düşünmeyin, hani birkaç günlük de olur burası ama bir günlük de gayet hani birçok yerini görüp hani burayı gezmiş olabilirsiniz.
Bugünlük videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olmayı
Videolarımızı beğenmeyi
ve videolarımıza yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.